Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece rutini çekiyoruz.
Evet, Açelya size gece uyurken önce neler yaptığını, sonra nasıl yattığını çekmek istedi. Hadi başlayalım. Güzel takamadın. Saçlarını komple tak, arkadan çıkartsana kızım.
Şuradan mı?
Boynuna geçir komple. Ha, şimdi saçlarını çıkart. Bugün Açelya ne oldu? Senin dişin mi çıktı?
Evet.
Ağzında zaten çıka çıka diş kalmayacak.
Evet.
Evet, gördüm. Hadi dişlerini fırçala bakalım.
Önce yüzümüzü yıkayalım.
Tamam, yıka. Sonra dişini fırçala. Açelya kesinlikle elinin içine su doldurup yüzünü yıkamayı sevmiyor. Değil mi Açelya?
Evet, çünkü burnuma kaçıyor.
<laughs> Ve sudan çok korkuyor. Bence temizlenmiştir artık.
Bakayım. Evet. Sıra dişlerde.
Diş macununu ne kadar sıkıyorduk fırçanın ucuna? Pirinç tanesi kadar değil mi? Çok değil. Tamam, sık bakalım. Şu diş macunlarının neyini sevmiyorum ben? Ortadan sıkılmasını. Yine gittin onu ortadan sıktın. Hadi dişlerini fırçala bakalım.
<laughs>
Konuşturayım mı seni?
Hı hı.
<laughs> Şunu biraz daha böyle çekebilirsin bence. Şimdi daha tatlı oldun bak. Bak bir. Hadi artık ağzını çalkala. 2 dakikayı geçti. Diş fırçanın ucunu yıkamadın.
Dur.
Dişlerimize ne kadar böyle iyi bakarsak bakalım. Şu an Açelya küçük olduğu için süt dişlerini döküyor değil mi Açelya?
Hı hı.
Dişçide kaç tane dişimizi çektiler? Çok mu?
2 tane.
Evet. Ağzımızın içinde teller ve gümüşten diş var değil mi?
Hı hı. Bir tane telim çıktı.
Evet, onu dişçide taktıracağız tekrar.
Kız buraları ıslattın hep.
<laughs> Olsun.
Bir dakika bekle şimdi. Hadi bakalım. Elini yüzünü kurula. Şimdi seninle ballı sütünü yapalım, tamam mı?
Hı hı.
Hadi kendi ballı sütünü yap bakalım.
Döktüm.
Bekle bir dakika. Şimdi ben batırdığı yerleri sileyim. Hemen geliyorum. Ay yakaladım. Hadi bal koy bakalım sütün içine. Kaşığını bak böyle döndür.
Şöyle
Az ver bana bir. Böyle döndürürsen.
koyalım. Karıştıralım.
Tamam, karıştır bakalım.
Çok sıcak. Elim yandı. Birazdan da masal okuyup uyuyacağız.
Aynen.
Elim ağrıdı. Şimdi kapağımızı kapatalım. İyi akıyor.
Tamam, ben oraları hallederim. Sen sütünü iç yavaşça. Sıcak mı?
Hı hı.
<laughs> Tamam, biraz soğusun o zaman. Ve biz odaya geldik.
Elim yanıyor.
<laughs> Sıcak mı hala?
Hı hı.
Köpüşünü yatağa koydun mu?
Hı hı.
Bakayım. Ay ne kadar güzel duruyor. Öttürsene bağırtırsan öttürsene ne ya?
<laughs>
<laughs> Açelya bu köpüş olmadan uyumuyor. <laughs> Hadi sütünü bitir.
Olmazsa ayıcığımla uyuyorum.
Evet, yoksa bu ayıcıkla uyuyor. Hepsini bitireceğim mi?
<laughs> Evet.
Tamam o zaman. Hadi sütünü bitirelim. Şimdi Açelya sütünü içerken ben bir tane masal kitabı çıkardım. Ona masal okuyacağım, değil mi Açelya?
Evet.
Ben istersen sen sütünü içerken başlayayım, olur mu?
Olur.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kırmızı başlıklı kız varmış. İnsanların çok mutlu olduğu bir ülke vardı. Bu ülkede çok şirin bir köy bulunuyordu. Küçük bir kızla annesi köyde yaşıyorlardı. Annesi küçük kıza kırmızı bir başlık örmüştü. Bu başlık ona çok yakıştı. O da hiç başından çıkarmaz oldu. Çevresindekiler bu nedenle ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Ve Açelya da bu arada sütü bitirdi.
Şimdi Açelya yatmışken masalın devamını okuyacağız. Bu kızı köyde bilmeyen, sevmeyen yoktu. Çok yardımseverdi. Köy bir ormanın kıyısındaydı. Kırmızı başlıklı kızın bir de ninesi vardı. O da ormanın diğer kıyısında tek başına yaşamaktaydı. Annesi ve kırmızı başlıklı kız onunla birlikte yaşamak istiyorlardı. Yaşlı kadın tüm ısrarlarına rağmen gelmiyordu. Orada bir başına yaşantısını sürdürüyordu. Kırmızı başlıklı kız ile annesi bu yaşlı kadını sık sık görmeye gidiyordu. Bir gün kırmızı başlıklı kızın annesi güzel çörekler yaptı. Yaşlı kadına da bu çöreklerden göndermek istiyordu. Bunları bir sepete yerleştirip kızına verdi. Bu çörekleri ninene götür. Benim de saygılarımı söyle dedi. Kırmızı başlıklı kıza yolda dikkatli olmasını da öğütledi. Kırmızı başlıklı kız annesinin verdiği çörek sepetini aldı, yola koyuldu. Ninesine ulaşmak için ormanın içinden geçmesi gerekiyordu. Ormanın ortasındaki yoldan şarkı söyleyerek ilerlemeye başladı. Yol boyunca ninesi için çiçekler topladı. Bunları sepetin içine özenle yerleştirdi. Bazen şarkı söyleyerek, bazen dans ederek yola koyuldu. Ancak aniden kocaman bir kurtla burun buruna geldi. Hem çok şaşırdı hem de çok korktu. Bu o ünlü kocaman kurt olmalıydı. Çevrede bu kurt kırmızı başlıklı kızın karşısında kurnaz kurnaz güldü. Orayı okumak istemedim. Nereye gidiyorsun bakalım kırmızı başlıklı kız diye sordu. Kırmızı başlıklı kız onun sorusuna korkarak yanıt verdi. Ormanın karşı kıyısına gidiyorum. Orada kulübesinde tek başına yaşayan ninemi göreceğim. Kurt yine kurnaz kurnaz güldü. Aferin, aferin. Demek ninen ormanın kıyısındaki kulübesinde tek başına yaşıyor. İyi, hem de çok iyi. Peki o sepette neler var diye sordu. Kırmızı başlıklı kız yutkundu. Ürkek ürkek cevap verdi. Annem ninem için çörek yapmış. Onları nineme götürüyorum yemesi için. Kurt yine gülümseyerek, doğrusu sen çok iyi bir kızsın. Sanırım o çiçekleri de ninen için topladın dedi. Ve biz masalımızı burada bitirdik. Çünkü Açelya uyudu. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.